Merhaba arkadaşlar, GabRoli Gamer kanalına hoş geldiniz. Benim adım Emirhan. Bugün sizlerle Onedio Testleri bölüm üç ile birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi testimizin adı Mustafa abimle yapamıyoruz nedense. Mustafa abimin sınavları çıktı. Sınavları <laughs> sınavları diyorum ya. Şey, e, işi varmış. Hep çarşıya falan gidiyorlar, ben de anlamadım. Neyse. Bu insanlık testinden geçebilecek misin diye bir test. İlk, ilk olarak hangi durumda yalan söylersin? Kendimi korumak için. Öyle kendimi korumak için. Kendimi korumak için söylerim. Sevdiğim birini korumak için söylerim. Şu. Asla söylemem. Diyelim ki birisi canını çok kötü yaktı. Sana asla affedemeyeceğim bir şey yaptı. Ne yaparsın? O insan hayatımdan tamamen çıkarım. Öyle bir intikam alırım ki doğduğuna bile pişman olur. Aynen. Bir arkadaşın evine misafir olarak geldi. Bir hafta sonra evde bir eşyanı hiçbir yerde bulamıyorsun. Ve her yere aradın ama yok. Daha sonra bir baktın ki kaybettiğin eşyanın aynısı o arkadaşında, ne yaparsın? Ha çok güzel değerlendiriyoruz. Tepkisine bakarım. Bunun aynısından bende de vardı ama kaybettim diyerek laf sokar. <laughs> Hiçbir şey. Herkesin içinde onun hırsız olduğunu söylerim. Şu. Daha önce hiçbirine zarar verdim ya da içten içe bunu çok istedim mi? Hayır. Evet verdim. Hangi durumda sevgilinin onun ee, şu. Aynen. Sokakta yürürken bir evsiz gördüğün zaman ne yaparsın? Para veririm. İş bulmasını söylerim. Yiyecek bir şeyler alıp veririm. Görmezden gelirim. Ben görmezden geliyorum hep. Zaten hiç görmüyorum ki. Artık giymediğin kıyafetlerini, kullanmadığın eşyalarını ne yapıyorsun? Görmek gibi lazım olur. İhtiyacı olanlara veriyorum. Son olarak sence bu mesleklerin en kutsal en önemlisi hangisi? Kutsal. Dengede, denge senden sorulur. Okuyalım. Gerçekten biz hayatımızda senin kadar dengelisini görmedik. Yerine göre dünyanın en iyi insanı, yerine göre de son derece kötü olabiliyorsun. Açıkçası herkes zaten bu şekilde olmalı. Ne melek kadar iyi ne de şeytan kadar kötü. Çünkü iki durumda da bir şeyler hep yanlış gidiyor. Melek kadar iyi oluyorsun, insanlar seni kullanmaya kalkıyor. Şeytan kadar kötü oluyorsun, bu sayede asla mutlu olamıyorsun. Bu yüzden en doğrusu tıpkı senin yaptığın gibi hayat, hayatlarımızda bu dengeyi yakalayabilmek için yakalayabilmek nasıl yap yapıyorsun bunu biz de öğretmek öğretmek ister misin? Olmuş güzel bir test. Verelim.
Arkadaşlar bir tane daha test bulacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu an bu anket iştahınızı kabartacak. Hangisiyle ne içilir testi? Simitin yanında ne içilir? Çay. Ee, peki böreğin yanında ne içilir? Meyve suyu içiyorum ben. Ben meyve, meyve suyu içiyorum. Yanlış mı? Bu aa, hangisi doğru lan? Bu doğru. Bu on altı bilmiyorum. Bu en çokmuş. <laughs> Bayramda ikram edilen bir dilim baklavanın yanında ne içilir? Herkes çay içiyor. Çay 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 çay. Bak gördün mü? Çayı görüyor musun çayı? otuz üç hepsinden daha büyük. <laughs> Peki ya enfes Hatay kümesinin yanında ne içilir? Çay. Hayır. Aa, bu daha fazla lan. Televizyon karşısına geçin, patates kızartmasının daha hazır, yanına ne içilir? Kola içerim ben. Ne çayı abi? Kola. Çay çok az. Yine çay yok bu sefer. Nefis ızgara köftemiz hazır. Yanına ne iç? Ayran içerim ben. Normal. Peki ağzına layık bir piri pidenin yanına ne içilir? Ben çay içmem, ayran içerim. Bursa'ya gidince İskender kebap yemeden olmaz. Peki yanına ne içilir? Ayran. Ayran. Hmm, kola. Ben ayran içerdim ama kola da olabilir. Adana merkez kebap yiyor <laughs> herkes. Peki yanına ne içmeli? Kola. Edirne'ye gittik şimdi de ciğer tavamızı söyledim. Ne eksik? Kola, ayran, kola eksik. Edirne'den çıktık Venedik'teyiz. Pizzamızın yanına ne içelim? Ayran. Normal bir şey. Geri döndük, Urfa'dayız. Lahmacunun yanına ne içmek lazım?
İçinden oku.
Tamam anne. Yerine ayran, kola. Ayran. Anne ayran. Ne karım önce kimler sigara içer? Bir kez karanlık daha içer. Abi ben sigara içmiyorum ama çay diyorlar bana. Kitap okurken ne içilir?
Pozitif bir kadın değil mi? Böyle insanı heyecanlandıran bir yapısı var.
Kahve. Kahvaltı sonrasındayız, ne içilir? Çay, süt, kahve, meyve suyu. Hmm. Kahve, çay. <laughs> Ha ben de hep düşünüyorum ya. Ay. Bonus. Hangisi olmazsa hayatında bir şeyler eksik kalır. Şu. Ve böyle gitti. Nedense. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.